Koşuyorlar buraya.
Geri gir.
Heaven.
Heaven. Heaven. Heaven. Heaven. Trap'ini kırmadım.
Spike yerinde.
Ya yine arkada.
Arka var. Lurk var bir tane.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal.
Vurdum. One tap. One tap.
A'da düşman var. Gel gel. Gel kontağıma çık gel.
Kör kör kör. Beni sikiyorlar. Oğlum kır şunu. Öldüm amına.
Cypher'ın burada ne işi var ya?
Ya bir sağ bir sol. Double door'da 40 vurdum Sage'e.
Spike'ımız düştü.
Spike ortada düştü.
Abi kafayı yiyeceğim ya.
Bir sağ bir sol yapıyor ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Cypher gömüldü. Gözlerini kapatalım.
Ananın.
Çekilin yolumdan.
Jet düştü. Dönüyor muyuz?
Kaybettim.
Aa, trap'i nereye koymuş? Konuşamadım. Kanka trap daha ortada.
Bir düşman kaldı.
Site'da trap.
Abi ya.
Spike A'da düştü.
Sage beni kaldırabilirsin arkanda.
Nerede Reyna?
Kanka short.
Dur ben Spike alayım mı?
Al gel abi. Al gel abi.
Dur, dur.
Al gel abi.
Kuruyorum.
Short kapalı. Ben ultiyi
Ben direkt short'a
Titriyecekler.
Seç kaldır, seç kaldır.
Görevin daha bitmedi.
Silah var mı elinde? Silah var mı?
Geçin atar mısın? Arka var, arka var, arka var.
Çık buradan çık. Dön dön.
Bayağı vurdum arkadakine.
Sol yakın.
Dönelim kanka.
Dönelim.
Dön kanka.
53 Cypher. Omen da A'da, Cypher da A'daydı. Jet'i görmedim.
Açığa mı kuruyor?
Çok yavaşsın.
Duvar.
Bir duvarla rahat oynayın.
Dikkat.
Geldi arkadaşlar.
Geldi solum geldi. Kırıyor duvarı.
İkisi de orada.
Biraz boş bıraktınız ya.
Ya.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Helal.
Yakın var.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Korsanıza.
Geriye oynuyorum. Gel gel gel.
Hazır.
Traplere
Ben arkada bekledim mi?
Körüm.
Double door var.
O ne oğlum?
Geber.
Dikkat. Spike yerinde.
Arkaya dikkat.
Arka bende.
Kanka
Oğlum arkada gel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geri kaç, bizi kaldır. Kaç, beni kaldır.
Arkada var bak.
Lan arka. O ne oğlum amına?
Arkada var dedim.
Geçti var ya.
Jet bana ne yaptı biliyor musun? Bir ES yedim böyle sarsıldım böyle.
Ben de Bulldog'la
Havaya falan bakmaya başladım.
Taraf değiştiriliyor.
Evet.
Omun rahat ol kanka, şey diye paylaşacaksın. İşte Smurf'lere karşı oyun çevirdik.
O öyle bir tane var kanalda video.
Hem de Premier'de var.
Vallahi
Hem de Premier'de var.
görmedim kanka.
Premier'de 11-2'den 14-12 yendik.
Helal olsun lan size.
Rottweiler nerede?
A A A. A'da düşmanlar var. Kanka çok koşuyorlar.
Bir düşman kaldı.
Güzel.
Tertemiz.
Elinize sağlık.
Bariyer.
İki tane aldım. Halil o sağ tarafta benim vandalım var dışarı çıkınca. Görüyor musun?
Nereden anladı?
Ayakta kalan son oyuncu.
O ne oğlum? Bir dakikada bunun neyimi kayıyor ha.
Spike yerleştirildi.
Kanka hemen bana baktı ya.
Evet evet.
Yeter. Bir düşman kaldı. Ultim hazır.
Helal be.
Gel lan.
Gölge çıkıyor. Zula. O da 5 ay. İlk sıralı 3 ay oldu ya.
Spike
120 vurdum jete. Heh.
Harikasın.
Titriyecekler.
Uzun.
Koru beni, koru beni.
Ha, Spike orada.
Göremeyeceksiniz.
Beyler körlük diyeceksen
Kör ahmaklar.
Adam burada.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Lan artık.
Oğlum Spike bizde sanıyorum ama.
Burada Spike. Helal.
Ama ben
Çık.
Şorta inmiş olabilir.
Burası.
Pencere var.
Aynen kaçtı o.
Lörkledin onları. Sakin oğlum, sakin.
Sage'i aldım da Omen'a 110 vurdum.
Tamam, can basacak şeyde. Omen'in canı yok. Omen'a bir bıçak.
Aynen. Halil de lurkledi.
Altında.
Bir düşman kaldı.
Helal. Zıpla vur onu da.
Spike A'da düştü.
Bizde.
Av başladı.
Ekleşelim yine ya.
80 vurdum Reyna'ya. Double door'da.
B'ye.
Girdiler. Helal.
Spike C'de düştü.
Helal.
Bir düşman
Bela geliyor.
Belaya. Bulldog'u var burada.
105. Low.
Helal.
Helal.
Info.
Aa, ses yok.
Tam C'ye döndüm. Double'lar önü bir DC.
Bekle oğlum. Yere gel. Can bir.
Ölmesin.
Sağ sol.
İyileştiriyorum.
Burada burada uzunda. 7 BS.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Spike C'de düştü.
O A'da kanka.
Durun.
Son 30 saniye.
Sol.
Oğlum adam buraya
Son düşman.
A dönüyorlar, bir B giriyorlar.
Av başladı.
Burada yine ses var.
Nice.
Gölgeler durmaz.
B'ye yardıma gittim.
Ya gelmiş.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Reyna'yı aldım.
Bir düşman kaldı.
Burada.
Spike ortada düştü.
117 vurdum.
Sakin ol, sakin ol. Sakin.
Helal.
Bakın nasıl kaçacaklar.
Ulan tam jeti vuruyordum be.
Biriniz otursun. Otur tek.
Kanka 80 Jet'e de çok
Ultim hazır. Bakın şimdi.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal lan.
Helal.
Çok iyi dostsunuz ha.
Elinize sağlık.
Ben de seri arkama oynayayım.
Sağ dikkat.
Gölgeler durmaz.
Görüm yok.
Gitme girme girme.
Bekle traplere bak.
Abi amına koyayım ya.
Arkadan geliyorlar.
80 abi, sakin 80.
Ya ölmüyor ya.
Traplere kırma.
Yakışmadı. Yakışmadı.
C'de düşman görüldü. Ayakta kalan son oyuncu.
O ne oğlum? Hem seni vurdu hem beni vurdu.
Kanka yine istiyorsan oradan ya.
Bırak kendini.
Harikasınız.
Info.
Double door'da ses var. Dışında yani.
C, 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 C. 2 C'de var. 2 C'de var, bir mid kapıda var.
Bekle pikle pikle.
C oynuyor. C oynuyor.
Gölge çıkıyor. Yok ol.
Cypher da orada abi.
Double door'dan C'ye vurdum valla.
Şimdi dönüyor işte.
A'ya gitti. Sage de A'ya gitti.
Döndü.
Ya. A
Şu an 4'e 2'yiz.
Son 30 saniye.
Seç bizim base'de.
A kuruyor A'ya.
diye
Ultim hazır değil.
Spike yerleştirildi.
O ne oğlum ya? Buraya duvar attı. Lökle lökle. Lök. Konuşamadım.
Abi oradan git. Main'den git abi. Arkalarından git. Abi orada duvar var.
Nerede arkaları?
O ne kanka ya? Sage'in canı can basması yok.
Ben de Heaven'a geçiyorum.
Gölgeler durmaz.
Biraz hızlı oynamanız lazım kanka. 3 kişisiniz.
Gölgeler durmaz.
Bir düşman kaldı.
Tut tut.
Koru koru koru.
Ulan buradan gördüm. Çöz çöz çöz.
Helal.
Son saniye gördüm ha tepeden.
İşe yarayacağını mı?
Biraz göte bala vurdum Sage'e ama.
Gölge çıkıyor.
Mid var. Mid var. Kırdı.
Aa ben bir tane körüm almamışım.
Ya yine double door'da vurdu beni ya.
Abi. Abi burada şey lazım.
Giriyor.
Double door 3 kişi.
Kanka ne yapıyor bunlar ya?
Burası.
Ya çok acayip oynuyorlar ya.
Ya 126 5 body yemişim adamdan amına. İşte. Kanka seni nereden biliyorlar ama?
Abi benim orada olduğumu nereden biliyor bu adam? Ateş bile etmedim ha.
Bakın şimdi.
Spike yerleştirildi.
Ultim hazır.
Hadi oynadım. C smoke.
Bir düşman kaldı.
İki canım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vurun da. Sana güzel alan yaratıyor.
Helal.
Helalsin lan.
Helal lan. Helal lan.